Evet, bugün epeydir dünyamızı sıkıntıya sokan korona virüs ya da Covid-19 adıyla olan viral enfeksiyonla alakalı Cadde News TV'nin yaptığı vatandaş yararına olan bilgilendirme ile alakalı karşınızdayım. Kısaca Covid-19'u hepimiz artık ekranlardan biliyoruz. Ama bir tekrar geçmek isterim. Bu bir virüs. Korona ailesinden enfeksiyonlar yaptı, salgınlar yaptı. Ara ara dünya yine panikledi bu konuyla alakalı. Hatta Ebola, MERS, SARS gibi isimler adı altında. Ama bu sefer 31 Aralık'ta Çin'in Wuhan şehrinde ardı ardına sebebi bilinmeyen ölümler olduğunda bu işin ne olduğunu kısa sürede araştırıp ve bize yaklaşık 2-3 hafta içerisinde buyurun bunun ismi budur, ailesi koronadır, tehlikeli tarafı da insandan insana bulaşmasıdır diye bir bilgi geçtiler. Bunu bütün dünyaya geçtiler. Tehlikeyi bize söylediler. Bazı ülkeler bu konuda gerekli tedbirleri olabildiğince erken almaya çalıştı. Bazıları belki geç kaldı ama sonuçta hayal gibi olan bir şey maalesef gerçek oldu. Dünyanın artık çok az ülkesinde koronavirüs yok. Vaka sayısını falan bu saatten sonra düşünmek ya da bilmek pek fazla önemli değil. Bu saatten sonra artık biz bir viral enfeksiyonun Dünya Sağlık Örgütü'nün de söylediği şekliyle pandemisiyle karşı karşıyayız. Yani artık kıtalar arası bir durumla karşı karşıyayız. Bu konuyla alakalı birçok yanlış, eksik ya da gereksiz bilgi piyasada var. Ekranlarda var, televizyonlarda var, sosyal medyada var. Ama şu bir gerçek, yanlışların olduğu bilgiler arasında doğrular da var. Yani bu bize olumlu bir destek olarak dönüyor. Yani biz artık bu saatten sonra o yalan söyledi, bu gerçek dışı falan demeye gerek yok. Ama işi en doğru bilenler, özellikle viroloji uzmanları, enfeksiyon hastalıkları, biz de onların bilgilerini daha doğrusu birinci ağızdan ulaşıp sizinle paylaşıyoruz ve paylaşacağız. Bu olayın özünde yatan sebep bu bir enfeksiyondur, şehir efsanesi değildir.